Yusuf Ege ne yapıyorsun orada?
Baba başla de, tamam mı?
Başla. Tamam, başla bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Ege. Bugün size ağaçları tanıtacağız. Çok güzel bir giriş oldu değil mi?
Evet, harika oldu.
Evet arkadaşlar. Elmanın yanındayım.
O ne ağacı oğlum?
Elma dedim de.
Elma dedim, pardon duymadım. Çiçeklerine bakalım.
Arkadaşlar çiçeği yapmış. Ben bir maymunum, küçük bir maymun. Ben küçük bir maymunum, küçük bir maymun. Ben küçük bir maymunum. İşte arkadaşlar bu elma ağacı. Gel diğer ağaçlar. Baba hangi ağaç?
Ceviz ağacı.
Yavuz.
Yusuf horoz ötüyor bak sana.
Sus. La dolarım. Bizim Maltoş da burada. Maltoş. Bak şurada mantar çıkmış.
Hani?
Gel gel gel. Hadi gel. Burada mantar çıkmış. Bak yenilir mi?
Zararlı mantar.
Yani mantar çıkmış. Şu keltoş da şuradan bir geçsin. Baba sen beni takip et. Koşun arkadaşlar, koşun. Arkadaşlar bin like atarsanız abi Mortal Kombat dövüşü yapacağız. Xbox'ın var. Ondan Mortal Kombat dövüşü yapacağız arkadaşlar. Bin like atarsanız Mortal Kombat dövüşü yapacağız. Şimdi beş yüz like de dört abone yaparsanız Mortal Kombat atacağız bakalım. Sunucular belli olacak.
Yusuf şu aşağıdaki söğüt ağaçlarına bak.
Hı?
Söğütlere bak. Kocaman kocaman. Bizim onlar, biliyor musun? Onlar.
Arkadaşlar sekiz yüz like atarsınız Pazara nasıl gidilir onun videosunu çekeceğiz. Yarın Xbox'ı kuruyoruz. Onun e, Mortal Kombat atma dövüşünü de çekeriz.
Sonra G T A beşte nasıl e, silahsız olunca, daha yeni başlayınca nasıl silah kazanma şeyini gösterir size arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar polis çağıracaksınız. Polis tokatlayacaksın elinde silahı var.
Nerede? G T A beşte mi?
Yumrukla. Ha? G T A beşte. Sonra elindeki silahı alacaksın, çatışacaksınız. Nasıl bir fikir arkadaşlar? Ben onları hep yapardım silah kazanmak için. Keresinde adamı dövmüştüm. Adam bana, bana geliyordu. Vurdum, pompalı kazandım. Yani çok güzel bir taktik.
Dünkü diktiğimiz ağaçları gösterelim gel.
Öyle gittik ki biz.
Yukarıya ağaç diktik ya.
Ha.
Küreğimizi al. Koş, küreğimiz orada.
Kürek mi? Kürek. Ver sen ben sen ben tutayım.
Ne diktik dün oğlum?
Ben şunu Arkadaşlar ben çiçekten çiçeklerden birini dikmiş. Çok güzel bir mekanizma var. Size beş yüz like atarsanız yarın onun videosunu çekeriz. Nasıl bir düzenek? Ee, güzel. Nasıl sulama düzenek? İsterseniz bugün gösteririz arkadaşlar. Bye. Arkadaşlar gelin size göstereyim. Arkadaşlar. İşte buraya bir tane neydi lan bu, baba bunun aa, bu biraz mı?
Kiraz.
Bunu sulamam bile tabii ki abi.
Dün bunu diktik değil mi?
Evet, bunları da diktik.
Bir de onu diktik.
Ben şu küreye tuvaletin yanına koyayım. Gelin arkadaşlar.
Tavukların suluğu.
Bunu arkadaşlar.
Bak su damlıyor. Onu bir kapat oğlum.
Ne tarafa doğru?
Dolmuş o. Öbür tarafa.
Tamam. Gelin arkadaşlar. En size düzeneye göstereyim.
Ama bu tutmuyor.
Tamam, tuttu.
Buradan geçer mi?
Hı hı. Hızlı git.
Tamam.
Geri geri gel, hızlı git.
Aa! Yıktım.
Tamam, yürü.
Ben şurada çöpleri alacağım. Geçebiliriz. Uga! Uga uga uga! Baba yukarı çıkan size çalışıyor. Göstereyim size.
Ne göstereceksin?
Böyle. E buraya çiçek dikmiş.
Buraya mı dikmiş hemen?
Heh. Geliyor mu? Su. Geliyor mu?
Geldi.
Damla damla mı?
Hı hı.
Bak şimdi. Nasıl geliyor?
Tamam, geldi.
Ama arkadaşlar böyle düzenek işte. Suyu ne kadar çok açarsanız o kadar iyi olur.
Kapat hadi. Kapatalım mı çeşmeyi?
Ne? Geliyor mu? Arkadaşlar size bir dolaştırayım. Ama küçük maymun şarkısını çok sevecekler. Hayvanı çek, beni çeksiyse. Maymunu.
Tamam, bu kadar yeter hadi.
Bir dur ya.
Ben bu tarafa.
Daha baba sen gel. Arkadaşlar bu da çıkmış. Onu yap yapmaya çalışmıştım ama yapamadım. Bu da çıkmış. Ben bunları bir tamir etmemiz gerek. Gelin arkadaşlar. Bu malzeme tutma. Hadi kaçalım. Uga uga uga. Zaman.
Kapatıyorum hadi.
Aa dur.
Yusuf Ege, eve çıkıyorum.
İşte arkadaşlar. Görüşürüz. Like atın. Abone olun. Bay bay.